Selam millet, Harvest Island'da devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçen gün yatarak bırakmıştım ve uykuda korkunç bir şey görsem size kayda girip gösterecektim ama uykumda hiçbir şey görmedim. Bu saatten sonra ana görevlerde tamamen ilerlemek ve yan görevleri, işte bana balık tut, şunu getir, bunu götür görevlerini salıyorum. Bundan sonra yapacağımız şey ana görevler. Ben o bulduğum deliğe gidiyorum Samantha. Sen de e, deliğe gidiyorum. Dev metal şey vardı ya, biliyor, hatırlıyor musun? Delik mi? Kumdan kalelerdeki gibi mi? <laughs> Hayır lan, hayır. O kadar küçük değil. Bu kocaman bir şey bu. Sahilde öyle bir delik ne arıyor ki? İşte ben de bunu merak ettiğimden gidiyorum zaten Samantha. İçinde de kutsal akçe isteyen bir şey. Aa, bu otomattan bahsediyor. Will neden otomattan şimdi bahsediyor ki? Biz zamanında Samantha ile gitmedik mi? <laughs> Evet. Evet, sanırım oradan önce birisi yaşıyordu. Emin değilim tabii ki. <laughs> Bilmiyorum. Hep eski şeyler var. Bence birisi onları oraya çok uzun zaman önce koymuş. Bir şey söyleyeyim mi? Harvest Island'ın hikayesi Forest'a benziyor bence. Enteresan bir teknoloji ve ilkellik bağlantısı kuruyorum. Nedendir bilinmez. Ben de görmek istiyorum. Bilemedim, orası kapkaranlık ve korkunç. Sen karanlıktan hoşlanmazsın ki Samantha. Hemen pırt diye korkarsın. Yine de görmek inatçı. Şu, şu ağzını şöyle yaptığında bana her şeyi yaptıracağını mı sanıyorsun? Ama sakın ağlama, tamam mı? <laughs> Yaptırdı. Tamam, hadi gel. Gel gel, Samantha'yla o deliğe bakacağız ki biz o deliğe evvel zaman önce <laughs> bakmıştık Samantha'yla. Samantha, bundan sonra böyle aptal işleri yapmayıp sadece ana görevde ilerleyeceğim. Çünkü bu oyun böyle yan görevleri falan yaparsam... Ay canım balık tutmak istedi ama hayır olmaz. Ana görevlerde ilerlememiz gerekiyor. Bu oyunun ne kadar süreceğini kestiremiyorum. Lanet olsun Semo. Ama şuraya bir tane ağ atarım. Şuradan atabiliyor mu? Dur bakayım. Ee, dur hayır. Bakın bu görünen balıklara, görünen balıklara şey yapıyor. Ama buraya balık ağı atıyor. Hop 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 hop. Ve ne geldi? İki karides. Samantha'nın karides sevdası. Tamam, buraya gittik. Oha, siz buraya kadar nasıl geldiniz? Su buraya kadar geldi mi? Uskumrular hala hareket ediyor. Semo burası. Ay dur, sana bir adak adayabiliyoruz mu? Yengeç ve mavi deniz yıldızı istiyor. Kusura bakma dostum, şu an adayamam. Yerde bir kapı var. Evet, ben de bundan bahsediyordum Samantha. Evet işte geldik, aşağısı karanlık. Ağlama bak, sakın ağlama. Tamam mı Semo? Tamam. <laughs> Kesin ağlayacak. Haklıymışsın, burayı hiç sevmedim. Dur kız, daha yeni indik. Dur, üst konuşmalar çok tatlı değil mi? Bak Samantha, burada böyle bir şey var. Bak. Bunun adı otomat. Bilmiyorum ama babama soracağım. Babama sormasak ne oldu Samantha? <laughs> Neden? Neden? Belki bir şey biliyordur. Ya Samantha sus. Bir şey olmaz, burayı bulduk. Aynen ya baba, bir delik bulduk diye bize bağırmayacaksın.
Senin için de her zaman kötü bir his var. Ayrıca buraya gelmek isteyen sendin. Hı hı. <laughs> Şu an seni hiç anlamıyorum. Saçmalıyorsun. Ben korkunç bir şey bulduğumda kendi haline bırakırım. Kimse de zarar görmez. Kimse zarar görmeyecek zaten ya. Sadece babamıza söyleyeceğiz. Bak bu bir otomat. Ben babama soracağım. Zorunda mısın? Evet. Senin derdin ne? Bunlardan korkuyordun hani. Korkuyorum ama bence bu işin peşini bırakmalıyız. <laughs> Ya abi delireceğim ya. Hadi eve gidelim. Oy. Kanka akçem yok. Olsa koyardım. Olsa koyardım. Şimdi e, bir şey söyleyeceğim. Ana hikayede devam ettiğimizi söylemiştim. Bunlar bu arada ana hikaye ya. Babama metal şeyi soracağız. Kırık köprüde e, balık tutacağız. Kırık köprüde inatla balık tutturmuyor bu arada oyun. Yani bu, bu bana yazmaz. İnatla kırık köprüde balık tutturmuyor. Tamam mı? Şimdi Samantha babamıza gidip o metal şeyi soracağız. O da anamıza sövecek. Hazır mısın? Hazır mısın Semo? Şuradan atabilir miyim? Dur. Ama hadi. Okey, çok güzel. Çok tatlı ya. Devamlı karides gelmesi. Ay arkadaşlar. Aa, aa! Senin ananı o atlayayım ya. Bir daha çıkma önüme. Allah Allah. Abi devamlı karides geliyor. Dur kestane de alalım. Şurada da bir balık tutalım ya. Bari gelmişken. Ee, yem olarak kullanabileceğim karides ve şey var. Sardalyam yok. Tamam. Uskumru kullanalım. Hadi. Oltaya bir şey gelmiyor. Ya bu... Ha bak bunlar benim her bir şansım. Aha balık geldi. Vallahi balık geldi. Ne geldi? Uskumru. Oğlum uskumru ile uskumru mu tutuyorum ben? Oltaya bir şey gelmiyor. Acaba şunu mu kullanmam gerekiyor? Bak gene uskumru gelirse büyük söverim. Abi uskumru geliyor. Gerçi babam bizden uskumru mu istiyordu? Bir dakika. Ee, hemen bakalım. İskelede tuzlu su balığı yakal. Uskumru tuzlu bir balık mı? Aa ben bunu biliyordum. Ben bu bilgiyi nasıl unuttum? <laughs> Kim bana format attı? Uskumru. Baba nerede baba? Babamız evdedir büyük ihtimal. Hayvanlara hiç bak. Aa babam. Baba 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 delik delik delik. Baba delik. Ay ne dedim adam? Baba iki tane tuzlu su balığı istedi. Ay dur yanlış oldu. Ee, kumda niye kocaman bir delik var babo? Baba, Tanrı heykelinin olduğu yerde yer altına açılan kocaman bir delik var. Hem de metalden. Kocaman bir delik mi? Lağım çukuru mu acaba? Sen iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu? Sence bana bir şey olmuş gibi mi gözüküyor baba? İyiyim, lağım çukuru değil ya. Ben içeri girdim ve benden bile uzun kocaman metal bir şey vardı. Sanki orada biri yaşamış gibiydi. O metal şey ne yapıyordu? Oğlum öylece duruyordu. Hiçbir şey ama güneş gibi parlak. Hatta Samantha'ya da gösterdim. Çok ilginç. Ne olduğunu biliyor musun? Maalesef hayır. Zararsız bir... Bak şimdi yarın gideceğiz. Bak yarın gideceğiz.
E, şey orada yok. Bu adam hep bunu yapıyor. Ama yine de orada bir daha gitmeyin. Üstünüze çökebilir. Ama o şeyin neden orada olduğunu hala çözemedim. Orada kim yaşamış öğrenmek istiyorum baba. Ya üstüne çökerse? Bana bak Will. Oraya bir daha gitmenizi istemiyorum. Ama o şeyin neden orada olduğunu öğrenmek istiyorum baba. Beraber gidelim. Sana sürekli güvenliğin hakkında öğüt verecek halim yok. Oraya gitmenizi istemiyorum. Anlaşılmadı baba, gideceğim. İyi peki. O metal şeyin orada ne aradığını öğreneceğim. Şimdi hazır böyle gelmişken. Samantha sen sus. Samantha benden gelme. Ay dur şunu yakalayalım mı Samantha? Hop. Çekirge yakaladım. Ormanı biraz keşfedelim. Çok güzel ya. Keşke büyülü bir orman elfi karşımıza çıkıp bize hikayeler anlatsa. Sümüklü böcek kaçtı. Demir böcek ağı olmadan onu yakalayamam. Böcek kaçtı. Demir böcek ağı. Demir böcek istiyor. Bu ormanın ilerisinde normal böcek ağıyla yakalanmayan böcekler var. Fark ettiniz mi? Ama ben alıyorum. Şimdi Semocum. Müzik değişti. E, Semo biz ne yapmıştık lan? O siktir! Şuna bak, yerde kan var. Dur Samantha sen bakma. Aha, aha oyun darklaşıyor. Ananı avradını. Hala ıslak, dikkatli olalım. Etrafta yırtıcı bir hayvan olabilir. Ananı s- Oo bir dakika. Bu kan sürüklenerek şuradan gitmiş. Biz de takip edelim mi? Tamam. Ormanda böyle şeyler olur. Orman kanunları denilen şey. Lanet olsun, o ne? Bir dakika. Ee, biraz gerildim lan. Niye gerildim? Bir dakika. Okey. Buraya ben mi geldim? Ben geldim. Okey. Burası. Şurada bir şey var. Yokmuş. Of, burada hiç tesbih böceği yok. Dur. Müz- Will, tavşanlar. Aa, tavşanlara bak. Evet, bir sürüler. Patates. Ulan patates. Onları yakalayacağım. Dur bakayım, deneyelim. Ay kaçıyorlar Samantha. Ya incitmeyeceğim. Her şeyi incitmiyorum ya. Samantha biz nereye geldik kız? Onlara havuç verebilirim. O kan neydi ya? O kan. Burası neresi? Bilmiyorum da orman gerçekten gezilebilir bir yer. Aynı yerde geziyor olabilirim. Hiç umurumda. Aa, kan gitmiş mi? Ya şu metal bir kapı vardı buralarda bir yerde. Onu bulmak istiyorum. Bir dakika, o ne? Yağmur başladı. Oha. Oha. Bak solucan yağmurdan hiç hoşlanmıyorlar galiba. Aa, bu bu arada gerçek bilgi. Yağmurlar ne zaman artsa özellikle topraklı bölümlerde solucanlar yüzeye çıkar. Çünkü yu başka nasıl balık tutacağız ki? Başka bir yem bulabiliriz. Sadece solucanı yakala ve bana ver. Tamam. Solucanları çıkarmak için kürek gerekli.
Bekle kanka bekle. Yağmur yağdığı zaman solucanlar çıkıyor. Bu, bu dinamik çok tatlı olmuş. Oğlum bu Stardew Valley'de bile yok lan. O bir dakika. Ben bir mağara deliğinin yanında mı geziyordum? Oha! Oğlum bu oyun ne, ne? Will korkuyorum. Dur bekle, ben de korkuyorum. Şu an beraber sıçıyoruz. Alt tarafı bir mağara, yemez seni. Ama ben karanlıktan hoşlanmam. Ben giriyorum. Dur lan oğlum, Will var ya, baban şu an olsa seni var ya perişan etmişti. Will beni bırakma. O zaman götüme yapış. Tamam. Gel arkamdan. Sakince yürüyeceğiz, tamam mı? Bunlara bir bakalım. Böyle mağaralarda genelde en fazla ayılar olur. Ve ayılar çok tatlıdır Semante. Şu an seni kandırıyorum. Burada bir delik var. Enerjim de gidiyor. Bir de şuraya bakacağız. Lanet olsun. Bunlar gökyüzünden vuran ışık demetleri. Samantha burada da. Oğlum. Oha, mağarada bir heykel var. Çok garip. Hadi bir bakalım. Kötü his, kötü his, git başımdan. Ya bu Samantha'nın anksiyetesi şaka mı? Dur bakayım. Bu ne ister ki? Bu mağara neden bir tanrı heykeli var? Bilmiyorum. Babama soralım. Belki babana sor da anana bir sorsun. Hızlı seyahati açtım. Maceram büyüdü. Buradan ee, büyük ihtimal şey yapabiliyoruz. Aa, burası balık istiyor. Dua edersek saat kaç olur? Dur. Dua etmeyelim de. Bir şey söyleyeceğim. Samantha. Bir gelsene. Şu yukarıdaki deliğe bak. Az önce ben bu mağarayı görüp... Ay bu mağara yürüme sesi kötüymüş. O buradan aşağı iniliyor galiba. Karanlık bir çukura mı giriyoruz yine? Evet ama merdiven gerekiyor. Evde bir tane yapabilirim. Ha siktir. Bu çok kötü bir fikir. Merdivenim? Oraya merdivenim yok. Samantha merdivenim yok, lanet olsun. Buraya gelip merdiven bulmamız gerekiyor. Çok önemli. Çok önemli. Hatta bekleyin. Ulan ben size bir güzellik yapayım mı? Bak A D Ç güzellik. Gidip merdiven bulup geliyorum. Ben burayı aşırı merak ediyorum. Abi merdiveni yaptım geldim. Şimdi giriyoruz. Samantha hiç kusura bakma. Merak merak çok korkunç bir şeydir Semo. İki tane yaptım merdiveni ne olur ne olmaz diye. Samantha birini mutlaka kırar. Samantha gel. Gel, sen de geliyor musun? Geldin mi? Bu mağara kocaman. Evet Samantha, ben de bundan bahsediyorum. Hadi etrafa bakalım. Günlük güncellendi. Babam bizi öldürecek herhalde. Yeni gün günce. Bu büyük kaya kırmak için devi. Hayır abi. Hayır hayır hayır. Bana hala bir şeyleri var. Ya aslında bir şey söylemiyor. Bu oyun böyle yanına kafa dengi birini alacaksın. O Samantha olacak ya da herhangi biri. Bu mağarada bir şey var ve beni öpecek. Hissedebiliyorum.
Tamam. Mantar aldık. Bu arada harbi elmas var. Babam bunları... O, oğlum bu ne? Keşke kazma getirseydim. Ah, ah var ya aklıma geldi ama hikayede ilerleyeceğim diye. Bir dakika burası? Oğlum ne oluyor? Aga biz ne yapıyoruz? Oh bir dakika burası neresi? Bu çalılığa bak, ahududu var. Aa, çok güzel görünüyorlar. Ahududu farm. Burası neresi ya? Ahududuları alalım kız. Dur odun keselim mi? Yok. Ay bu ahududuları bizim aslında şeyler çok sever. Yağmur hala yağıyor ve hava ne durumda? Yani günün kaçıncı saatindeyiz bilmiyorum aga. Oyunda bunu gösteren bir dinamik yok. Buraya sadece ahududular için koyulmuş bir mağara değilsindir umarım. Dur bakalım aşağılara gitmek var mı? Gidemiyorum. Şu dalı da aldım. Yukarı gitmek var mı? Şöyle falan. Yok gidilmiyor. Abi gözümden bir şey kaçmasın ne olur. Ahududular oyunda ilk kez gözüküyorlar. Yok gidilmiyor. Tamam. Mağara düşündüğümden de mağarada... O bir dakika bu ne? Ay bir dakika orada beyaz bir şey vardı, burada da var. Taş mı? Şu taşları alayım. Bu arada alabildiğim kadar taş alacağım. Oyunda... Aa, burada bir ins- hayvan dışkısı gibi duruyor. Ama sanki mağara. Bu taşlarla balta yapacağız. Bana lazım olur. Alalım bari, ne yapayım? Burası geldiğimiz yer değil mi oğlum? Biz geldiğimiz yer nerede? Merdiveni biri almış olmasın? Hayır hayır. Bu mağarada ölmeyeceğiz Samantha. Yani iş. Baksana bunlar için kazma. Bunlar için sadece bunlar mı varmış? Ben bir canavar falan bekledim. Yalan yok. Yalnız o değil de bir sıkıntımız var. Yok mu? Yok herhalde. Şunlar taş. Taşları bayağı toplayacağım. İyi, buradan bayağı taş farmı yapıyorum. Mantar da alıyoruz. Ben de bu mantarlar nerede çıkacak? Biz mi yetiştireceğiz falan yapıyordum. Şöyle gidebiliyor muyuz? Samantha her yer gizemli bir yer. Korkuyorum. Samantha. Çıksak mı? Allah'ım. Samantha gene bir delik var. Bu delik az önceki delik mi? Dur anlarız. Hayır, bu delik farklı. Vallahi farklı. Burası neresi? Bir dakika burası neresi? Aga bizi nereye attı? Gel Samantha.
Acaba şu an neredeyiz? Şöyle bir gidelim. Okey. Gel Samantha. Var ya bir şey söyleyeyim. İki çocuk fazla uzaklaştık diye kızdı Samantha. Bak bir mağara. O bir dakika, burası farklı. Bir dakika, bunlar da ne? Gazeteyi oku. yirmi dört Haziran üç bin kırk. John Williams vefat etti ve tahtının yeni sahibi Ulu Lorik oldu. Eski hükümetin önemli danışmanları yenileriyle değiştirildi. Üçüncü John Williams'ın emrinde çalışan generaller ise yeni krala itaatsizlik, ihanet ve suikaste teşebbüs iddialarıyla idam edildi. üç bin kırk mı? Şehrin ekonomik yapısındaki değişimler insanları barıştan savaşa sürükledi. Bir iç savaş ihtimaline karşı askeri üretim ve ham madde üretimi arttı. Yüce şehir Flore'yi yeni bir güç dalgası ele geçirdi. Bu iktidar değişimi son derece ani ve şiddetli oldu. Yeni bir hükümet vücut bulmakta ve yeni kral insanların hayatlarını parmağında oynatmakta. Hiçbir şey anlamıyorum. Bu bir yerden tanıdık gelmiyor mu sana? Nasıl bir tanıdık? Okuduğumuz kitaba benziyor. Kahramanın ha- kahramanın hayali arkadaşı. Cidden mi? Evet, baksana Ulu Lorik'ten bahsediyor. Kötü kahraman ve eski kral üçüncü John Williams. Aa evet. O zaman kahramanın hayali arkadaşını kim yazdı? Ürkütücü olan kısmı da bu. Yazarın adını öğrenmek bile istemiyorum. İyi fikir, yazar kimmiş bakalım. Keşke bunu söylemeseydim. Şimdi yine kabus göreceğim. Şuna bak. Bu ne sence bilmiyorum ama bence birisi bizden çok önce buraya gelmiş. Evet, şu kutulara bak. Çiftliğimizdeki hiçbir şeye benzemiyor. Sahildeki delikte gördüklerimizle aynılar. Demek ki gerçeklere yaklaşıyoruz. Benim tek gördüğüm boş kutular ve şu metal şey. Sahildeki kutular ve buradaki kutular aynı. Yani burada da birisi yaşıyormuş. Mağarada mı yaşıyormuş? Tanrı heykeliyle birlikte. Galiba heykel insanların burada yaşadığının kanıtı işte. Bir dakika. Acaba ulan aklıma çok korkunç şeyler gelmeye başladı. Oha! Burada yaşamışlar ve sonra gitmişler. Evet, şimdi nereye gittiklerini bulmalıyız. Eşyalarını neden burada bırakmışlar ki? Bir fikrim yok ama bence bu metal şeyin bir önemi var. İçinde her zaman bir kötü his var. Bundan sağ, bundan sağlam köprü olur. Onu yerine koy ve eve dönelim hadi. Alabilir misin lan? Köprüye koyarız. Aldım. Oha, metal kiriş aldım. Bunu köprüye koyabilirim. Çok güzel oldu. Hmm, çok güzel oldu. Taşları da farmlayalım. Bu arada burası... Allah!
Bir şey çırtladı. Bir dakika, bu ne istiyor? Ne burada bile dur dur bir dakika kızım. Dur. Adak istemiyor. Pasif bir. Belki evimizden çok uzakta olduğumuz. Müzik bu arada fena korkutucu. Tanrıların lütfu alabalık istiyor. Kutsanma her şeydir. Tanrılar her hareketimizi izliyor. Kaçın, saklanın. Ya sizin bir oyununuz var ama dur çözeceğiz. Bu arada çıtırdama neydi? Çıtırdama. Ananı Ananı avradını. Ne olmuş burada? Dur sen bakma. Tamam eve gideceğiz. Tamam tamam eve gidiyoruz. Dur. Dur tamam. Ananı sikim ne oluyor lan bu ne? Bir dakika eve gitmemiz lazım. Evin yolunu bilen bir kişi var mı? Çünkü ben bilmiyorum. Bir dakika. Burası mağara. Hayır burası değil. Bir dakika mağaradan geri çıkmamız gerekebilir. Allah kahretsin. Bu mağaraya neden girdik ki? Lanet olsun. Merak merak merak. Babam bizi... Aa! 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 Gidin şuradan. Her şey korkunç olmaya başladı. Bir dakika. Oha ne olmuş tavşanlara? Bir şey tavşanları öldürüyor. Tamam bakma bakma. Tam eve gideceğiz tamam. Ayı aynen ayı kanka ayı aynen. Aha merdiven. Aa! Aa! Ananı avradını ne oluyor lan? Oğlum. What the fuck? Tamam dur. Çıkıyoruz çıkıyoruz Samantha sakin ol. Çıkıyoruz annem. Tamam. Hadi go. Babamıza hiçbir şey anlatmıyoruz tamam mı? Yoksa bizi biliyorsun. Ben buraya nasıl gelmiştim? Oğlum bu ne? Her yer kafası kopmuş tavşan dolu. Ee, bir dakika. Peki babamıza bir şey oldu mu? İşte bunu biraz merak ediyorum. Allah'ım enerjim de otuz sekiz kalmış. Eve dön, eve dön, eve dön. Ama pamukları da solucanları da al. Tamam çok güzel. Bu taşları alamıyorum ki mesela. Sadece mağaradaki taşları alabildim ama güzel taş farmladım. Pekala. Eve dön, eve dön, eve dön. Allah'ım lütfen çiftliğimize kanlı. Ah babam yaşıyor. Baba. Baba. Tuzlu su balığı yakaladım mı ben? Ha tuzlu su balığı istiyor. Bir dakika. Aga onlar neydi öyle? Bu arada büyümüşler mi? Tamam zaten yağmur yağıyor, sulanmış sayılır. Elime aldım korkudan. Dur şunu da alayım bari. Samantha ben bir şeyler yiyeceğim az. Bekle. Ee, ne yiyelim? Midye yiyebiliyoruz mu? Yiyemiyoruz. Midyeyi pişirebiliriz ama bence.
Altı elma yiyince gelen enerji. Aa bir dakika, sular gene çekilmiş. Hay Allah'ım, sular gene çekilmiş. Bu su çekilme olayı çok sık oluyor. Sanki Medcezir'den daha fazla bir durum. Fazla, daha fazla bir durum var. Şu ışık duvarına bakacağım. Lanet olası ışık duvarı. Bu nereden geldi acaba? Tamam. Agalar. Dün ne gördük bilmiyorum ama gerçekten ormanın ilerisinde korkunç şeyler var. Şimdi gidip babama, daha doğrusu babama da değil, bir şey deneyeceğim. Şimdi. Deliğe tekrar git ve bir şeyler öğrenmeye çalış. Bu çok sıkıntı. Oraya tekrar gitmemi istiyor. Aa, kırık köprü. Dur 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 dur. Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Dur. Ay enerjim de az. Dur, şekerleyebilir miyim? Az dur, aklıma çok heyecanlı bir şey geldi. Ay dur, az daha Samantha'nın yatağında şekerliyordum. Rüya... Tanrı kusuyor mu? Kusamadı. Bir kere daha şekerleyebilir miyim? Hayır. Hava mı karardı? Hava karardıysa hayatta gidemem. Ki babam da kızar. Oo. Samantha. Babamızdan fena bir dayak yemeye var mısın? Hadi gece vakti köprüye gidelim. Lanet olsun yaramaz çocuk Will. Babana hesabını veremeyeceksin bile. Gece vakti ormana gitmek. Dostum ben şu an biraz tırsmaya başladım. Bu fikir kötü, berbat ve leş bir fikir. Ama neden olmasın? Ya çık önümden. Peki. Aa! Ee, geri, geri mi dönsek? Geri mi dönsek Samantha? Samantha geri mi dönsek? Abi mağara var. Bir dakika, taş köprü nereye gitti ya? Şey köprüsü. Aşağıda mı kaldı acaba o? Ne olur. Aa bir dakika. Oo bir dakika. Geri mi dönsek Samantha? Köprü nerede oğlum? Köprü sanki silindi ama aşağıya doğru gidiyordum sanki. Bir dakika. Şöyle bir şey yapıyordum, evet. Çıkabilir misin buradan? Tamam. Aha bur Aa bir dakika, kapı. Ay bir şey söyleyeceğim. yirmi üç dakika olmuş. Bunu açarsam çok fena bir serüven başlayabilir. Şöyle yapıyorum. Burada kaydetme seçeneği var mı? Yok, geri döneceğiz. Sıçtık. Tam geri dönüyoruz. Ay bir dakika. Tam buraya nasıl geleceğimi artık biliyorum. Alta indiğimiz zaman geliyoruz. Alta. Aynen tamam. İlk alta indiğimizde geliyor. Arkadaşlar bu bölüm burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Görüşürüz. Gerçekten olaylar inanılmaz bir boyuta gelmeye başladı ve ben merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.